Kardiyoyu bitirdim. Eve gideceğim. Gece de idman yaparım büyük ihtimalle. Oh, öğlen Sinan'la buluştum. Sinan'la güzel bir sohbet ettik. O da gitti işinde gücünde, şu anda ders veriyor. Onun da bakalım formu nasıl gelecek. Neyse. Neyden bahsedeceğim? Genel olarak ne zamandır içimde olan bir konu arkadaşlar. Siz gençlerle biraz paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, sizin de çevrenizde gerçekten bu kadar haset, kıskanç, nankör insanlar var mı? Yani böyle ağzınıza kuş tutsanız böyle bana mı sordun lan niye tuttun diyecek olan modeller var mı? Gerçekten iyilik yaptığınız zaman bana mı sordun lan iyilik yaparken diyen böyle yavşaklar var mı? Ya da ne bileyim bir şey yaparsın, insanların önünü açarsın, insanların işte bir şekilde kısmetini açmaya çalışırsın, işini gücünü rast getirmeye çalışırsın, insanlara deneyim katmaya çalışırsın, tecrübe katmaya çalışırsın. Sonunda size şunu diyenler var mı bunları yaptıktan sonra? Niye yaptın ki, ben yapmanı mı istedim filan böyle. Yani gerçekten bu kadar nankör, katıksız, nalet, insan bile olmayı beceremeyen, boş boşuna nefes alan, hatta yaşamayı bile hak etmeyen bu kadar insan neden bu ülkede? Gerçekten bunu çok merak ediyorum ve sizin de gerçekten ne cevap yazacağınızı çok merak ediyorum. Yani sizin de sosyal hayatınızda, genel olarak genel hayatınızda bu ve benzeri modellerden var mı? Ya da hayatınızdan geçti mi? İyilik yaptığınız zaman sırtınızdan bıçaklandınız mı? Ver, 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 ver. Hep verdikten sonra, suyu kestikten sonra veyahut da artık bittikten ve tükendikten sonra yapamadığınız zaman yapmasaydın güzel kardeşim, biz mi yapmanı istedik ya diyenler hiç sizin etrafınızda oldu mu? Gerçekten bunu çok merak ediyorum. Neden merak ediyorum biliyor musunuz? Çünkü yeni neslin etrafındaki insanları özellikle çıkar ilişkisi için çevrenizde bulunan, çıkar ilişkisi için sizden iletişimde olan, çıkar ilişkisi için veyahut da basamak olarak sizi kullanmaya çalışan veyahut da bir şekilde ya hayat döngüsünde anasının, babasının, etrafının, arkadaşının, eşinin, dostunun yapmadığını siz o insanlara yaptığınız zaman hiç hainlik gördünüz mü? Ya da hiç nankörlük gördünüz mü? Ya da ne yaparsan yap, şunu içtin sen hiçbir şey yapmadın ki kardeşim bize, ne yaptın ki sen ya diyenler oldu mu etrafınızda? Gerçekten çok merak ediyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bakın ben şu yaşa geldim. Hayatımda hiçbir zaman kimseye, Eğer yardım etmem gerekiyorsa etmemezlik yapmadım. Çok absürt tecrübelerim var. Çok absürt deneyimlere sahibim. Yani esasında bundan yirmi yıl öncesinden itibaren kesinlikle kimseye öyle su bile vermenin ne kadar sakıncalı olduğunu bilen biri olsam da dahi, çünkü o suyu verdikten sonra da bir sonraki suyu neden vermedin kardeşim diyeceklerini bildiğim halde hep iyilik yapmaktan, hep bir şekilde bir menfaatim dokunsun demekten hiç vazgeçmedim. Ama her seferinde ne yaparsam yapayım ya da nasıl davranırsam davranayım hep bir şekilde ya hor görünüyorsunuz ya da hiçbir şey yapmamış oluyorsunuz. Ve insanlar sizi hep bir şekilde kullanmaya çalışıyor. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Geçmişimle bu zamana kadar edindiğim tecrübeyle bu maalesef ki bir tek Türkiye'mizde böyle. Maalesef. Avrupa'da, Amerika'da, Rusya'da bu ve benzeri olaylar çok nadiren yaşanır. Çok nadiren. Burada sürekli yaşanıyor. Ve insanlar gerçekten sabah programlarından tutun böyle saçma sapan programlara kadar böyle izliyorsunuz ya, böyle sabah programları var böyle absürt. Ben hayatımda izlemedim bu arada o programları. Böyle denk geliyorum bazen. Ulan diyorum bunları kim izliyor? Ulan meğersem bir bakıyorum bizim hayatımız içinde olan insanlarmış zaten temel olarak bakıldığında. Düzey bu. Parası olup olmaması da bir şey değiştirmiyor. Eğitimli olup olmaması da hiçbir şey değiştirmiyor. Ama yine de size ufak bir tavsiye vereceğim. Eğitiminize, karakterinize, gelişiminize her zaman önem gösterin. Ve her olumsuzluğa rağmen, her sıkıntıya rağmen muhakkak hem dimdik durun hem değişmeyin. Onursuz olmayın, şahsiyetsiz olmayın, karaktersiz ve kişiliksiz olmayın. Ve bildiğiniz yoldan, bildiğiniz düşünceden şaşmayın. Size en büyük tavsiyem bu. Yani insanların sizi bir kılıfa sokmasına izin vermeyin. Doğru tartışılmazdır. Doğru üzerine esasında çok fazla denklem kurulabilir. Ama yanlış bir tanedir. Bakın, yanlış tektir. Yanlış yanlıştır. Yanlışı savunmak, yanlışın üzerine gitmek ahmaklık, salaklık ve beyinsizliktir, cehalettir. Bir insanın yanlışı bilmesi cehaleti getirmez. Yanlışı bildikten sonra onu üstleyerek devam ettirmesi cehaleti getirir. Ama maalesef ki bizim ülkemizdeki insanlar inatları uğruna, yaşam döngüleri uğruna, menfaatleri uğruna maalesef ki Hiç olmazsa benim tanıdıklarım büyük bölümü çok büyük yavşaklar. Öyleler. Evet, bu kardiyonun sonunda şöyle bir içimi dökeyim dedim. Zaten yedi dakikaya gidiyor. Pek fazla da izlenecek bir video değil zaten. Size de tavsiyem sporu, beslenmeyi aksatmayın arkadaşlar. Tembellik yapmayın. Ben leş gibi terledim şu anda güneşin altında. <laughs> Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Eğer mümkünse siz de düşüncelerinizi videonun altına bırakın arkadaşlar.